Başladı.
Başladı mı? Tamam.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Önce bunu bir çıkaralım.
Hmm.
Bunu da çıkaralım.
Güzel fikir.
Bunu. Aa!
Patlıyor.
Bunu yi-, hanımlar böyle yiyip yiyip duracaklar. Dur. <laughs> Sen buraya bak. Hop hop.
Hoppa. Tadına bakmayın derim bence.
Salatalıkları böyle. <laughs> Daha olmadı. Bunlar da maydanoz, şey, nane.
Nane.
Böyle atıyoruz.
Atıyoruz atıyoruz. Hani düştü.
Düşmesi şaşırırım zaten annemin yaptığı işten. Böyle bolca
Yoğurtu. Bolca.
yoğurt koyuyoruz. Sulu kısmından koyalım.
Bolca bolca. Oo, koy koy koy.
Evet.
Yeter bence.
Yeter mi? Yok, daha bol olsun. Ben seviyorum bu içeceği.
Bence iyi oldu. Koy koy koy.
Ee, bunu doğru yerleştirdik mi sence şimdi ucuna?
Bilmem.
Yerleştirdik. Bunu koyduk.
Evet.
Bunu da koyduk. Uzak tut anneciğim biraz.
Ha böyle mi?
Böyle çekiyoruz.
Cacık daha.
Oldu galiba, değil mi?
Evet.
Hmm, mis gibi oldu. Bak. Oldu. Hatta içini şöyle gösterelim. Bak. Gördüğünüz gibi salatalıklar minnacık. Naneler de görünmüyor.
Minnacık, minnacık.
Tamam, kapat anneciğim.
Hemen. Nereye?